Bugün Steal a Brainrot'un yeni rakibi olan Tsunami gelmeden önce Brainrot'u çal oynayacağız. Evet, oyunumuz çok basit. Tsunami ve bir sürü garip garip böyle sular geliyor. Bak mesela bu yavaş geliyormuş. Burada da Brainrot'lar var. Ve bız bız nedir ya? Ve biz bu sulara yakalanmadan, bak hızlı bir şey geliyor mesela. Hemen buraya saklanmamız lazım. Bu Brainrot'ları götüreceğiz. Ben iddialı başlayacağım. Ben ileridekileri almak istiyorum ama dur bak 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 bak, bak süper yavaş. Süper yavaşa daha ulaşamadık biz. Nasıl ki alacağız bunları? Neyse biz bunu alalım. İleriye gitmek için şu an çok erken, onu fark et. Lan sen ne yapıyorsun? Lan git git. Benim brain rotumu aldırttırmıyor ya. Ya bu adam yüzünden ucunda gittim. Ucunda gittim. Ucunda kaldı brain rotum. Alayım. Aldım. Kaçırdım, tamam. Bunu sonrasında base'imize getiriyoruz. Oyun gayet güzel bağımlılık yapıyor gördüğünüz üzere. Bunu buraya koyuyoruz ve para kazanmaya başlıyoruz. Ve tekrardan bunu buraya koyduk. Buradan para kazanıyoruz şu anda ve hız yükseltmesi yapacağım mesela kendime. Buradan ayakkabı falan alabiliyorum. Kendime hız aldım. Bu ayakkabılardan almak çok mantıklı çünkü hızımız yavaş maalesef şu an için. Robux falan harcayıp işin heyecanını şu an kaçırmak istemiyorum. Ben bunu niye seviye atlatamıyorum şu anda? Neyse ben bundan bayağı para kazandım. Gidip biraz daha brain rot çalmam lazım. Aha altmış yedi, altmış yedi, altmış yediyi aldı getirdi valla. Hızımı yirmiye yükselttim. Böyle böyle kendimizi güçlendiriyoruz. Karşı taraflara gidebiliyoruz. Oha, hızlara baksana. Mesela yıldırım hızında gelenler falan oluyor. Buradan alabileceğim güzel bir tane bir şey bakmak istiyorum. Mesela şu tat tat tasavvur. Ya sen bir git artık, bana vurmayın, bana vurmayın, ne istiyorsunuz ya? Garip adamlar. Gelip gelip bana vurmaya çalışıyorlar. Bir tat tat tasavvur aldık bak mesela. Hop, ben burada gideyim çünkü bu adam bana rahat vermeyecek, anlaşıldı. Şuradan biraz daha bir şeyler toplayalım. Hızımızı arttırmamız lazım. Arttıralım hızımızı. Hız lazım burada gördüğünüz üzere. Çünkü her türlü tsunami bizi yakalıyor. Ve vuran manyak denyolarda olduğu için sıkıntı oluyor. Evet, süper yavaş geliyor. Arkasına hızlı geliyor bir tane. Bekle. Burada bekleyeceğiz. Ben bir tat tat tasavvur alayım. Ama arkadan hala arka arkaya bir sürü geliyor. Gitsin bunlar. Orta geliyor bak arkadan bir tane. Kaç tane tsunami geliyor? Ha, bir şey gelmiyor şu an. Bir tat tat da sahur alıp çıkalım hemen. İyi, şu an bir şey gelmeden kurtardık kendimizi. Hızlı geliyor. Adam da saklandı. Ben de bunu çaldım. Tsunami gelmeden bunu almış olduk. Hemen bunu da koyalım. Ne kadar çok brain rot koyarsak o kadar çok para kazanmaya başlayacağız. Tek anlam veremediğim şey, ben bunlara şu anda neden level basamıyorum? Level basabilmem lazım. Neyse, ayakkabıyla ben biraz hızımı arttırıp ilerlere gideceğim. Risk alacağım. Risk budur yapacağım. Birisine baksana, adam altmış yedileri falan almış götürmüş. Ben kendi emeğimle yükseleceğim. Hızı bayağı bir arttırdım. Bu yavaş gelmeden indim. Devam. Hızlı geliyor ama hızlı beni şu an yakalayamayacak. Hemen aşağı indim. Abi arkadan tuzak tuzak geliyorlar. Baksana kaç tane geliyor arka arkaya. Tamam. Bekle. Acelemiz var mı? Şu an yok. Bekleyelim, ne olacak? Çok arka arkaya yolladı ama ya, sinir etti. Diğer yere yetişemem. Bir tsunami daha geldi. Bir şey gelmiyor şu an dışı. Sıra dışı bölgesine girdik. Nadir bölgesindeyiz. Böyle ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. En ileriye kadar gideceğim. Süper yavaş bir şey geliyor ama arkasından yıldırım geliyor. Yıldırım yakalar.
Eyvah, bu adam gitti. Aha gitti. Zümrüt nadirlikte bir şey düşürdü. O yüz yirmi K mı? Ben alırım ki onu. Ben bunu aldım. Hemen gidelim bunu götürelim. Adam almıştı bunu. Sana da yar etmem ki. Bana yar olmayacaksa kimseye yar olmayacak. Bu çok değerli bir şey ha. Benim bunu hemen almam lazım şu an. yüz yirmi K kazandırıyor çünkü. Helal be bize. Gittik adamın düşürdüğünü aldık. yüz yirmi K bayağı iyi çünkü. Buna level atlatabilsem çok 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 daha iyi olacak. Baksana şu paramıza. <laughs> İnanılmaz kazanıyoruz. Aradaki farka bak, milyon. Abi ben ışınlanacağım şu anda. Işık hızında gideceğim. Işık hızında gideceğim artık. Işık hızında gitmeyi buldum. Baksana şu hıza. Abi ben zaten şurada azıcık bekleyeyim. Yükseltmeye bile gerek yok yani şu andan itibaren. Git tekrardan hız al kendine. Hile mile de yapmadık. Bayağı iyiyiz. Bir tane taşıma aldım. Yani iki tane bir şey taşıyabileceğim artık. Amacım şu anda benim en ileriye kadar gitmeye çalışmak olacak. Tabii ki buradan biraz para kazanacağız. Hız olmazsa biraz zor çünkü gerçekten de. Evet. Verdik. Şu an biraz daha hızlandırdık kendimizi. kırk iki milyon istiyor sonrakine. Abi in şuraya. Şu an zaten biri beni yakalayamaz. Bu yıldırım da beni çok yakalayamaz. Baksana şuna. Sıra dışı bölgesindeyiz. Oo, çok hızlı hızlı gidiyoruz. Mesela bu yıldırım beni çok kolay yakalayamaz artık. Yavaş gelene kadar karşıya bile ulaştım. Böyle bir hızdayız işte. Dalga geçiyor artık. Tsunami'lerle dalga geçme vakti. on beş K'lıklar falan var. E, idare, arkadan bir tane yıldırım geliyor. Hemen yardıralım. Süper yavaş geliyor. Arkasına belki bir şey geliyordur. Bak orta geliyor arkasından. yirmi iki K'lık var kozmiklerden. Süper yavaş var karşıda ama karşı ulaşmak çok kolay değil gördüğünüz üzere. Evet, biraz zorlaşacak. Orada gerçekten de hız arttırmamız gerekecek. Şu an belli oldu. Hızlılar falan bir geçsin şuradan. Çok riskli. Yıldırım da geçsin. Abi süper yavaş gelene kadar şunu alalım. Neyse dur. Eyvah eyvah eyvah, tamam yakalanmadım. Abi şunu al. Bir tane de şunu al ya. Ha, iki tane bir şey aldım. Hızımı yavaşlatmıyorlarmış, güzel. Oha, kaç tane şey geliyor arka arkaya. Durun bir yavaş olun. Yavaş geliyor. Yavaş gelene kadar kaçarız. Bu yavaş beni anca yakalar zaten. Evet, hemen sonraki çukura inmem lazım. Sonraki çukura indim. Beni yakalayamadı tekrardan. Hıza basacağız ya full. Başka hiçbir olayı yok. İleride çünkü inanılmaz kazandıracak şeyler de var gördüğünüz üzere. Arkadan gelecek bir şey beni yakalayamaz bu saatten sonra. Çok iyiyiz. Evet, bir tane çok hızlı bir şey geliyor ama bir hemen geldik. Yerleştirmeye başlayalım. Evet, bunları da yerleştirdik. Biz bir yeniden doğuş atalım mı? Ben bir tane yeniden doğuş attım. Ne işe yaradı bilmiyorum. Param falan herhalde gitti sözde. Ha, iki x para falan kazandırıyormuş bunlar. Level olayını sanırım kaldırmışlar o zaman. Ama hızım da sıfırlandı. Ama tekrardan hız alabilirim. Hiçbir şey engel olamaz. V I P'lik alacağım ben bir tane kendime. V I P'lik çünkü çok avantajlı şeyler sağlıyor açıkçası. Kabul edelim abi. Aman yarabbi. Takipçim bana hediye verdi. Bana ver, bana ver, bana ver. Evet, kabul ediyorum. Abi takipçim sağ olsun. Zengin oldum ya. <laughs> Takipçim sağ olsun, zengin oldum oyunda. iki dakikada takipçiler sayesinde zengin oldum. Takipçi krallığı diye bir şey var. Chat tabi kapalı. Gördüğünüz üzere konuşamıyoruz chatten ama. Abi siz ne yaptınız? V I P falan alayım dedim. Bunlar zaten gerek bıraktırmadı V I P'yi. Hah, level de atlatabiliyorum şimdi, harika. Arttır abi level. Arttır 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 arttır. Tamam, zengin olduk arkadaşlar. Oyun bitti. <laughs> İzlediğiniz şaka yapıyorum.
Eee... Bu paralarla tekrardan bunları arttıralım. Şu an onlar video falan çekiyor herhalde. Beni S S almışlar. Bunları arttırmaya devam edelim. Tamam, bunu tekrardan arttırdık. Bunu da arttırdık. Durmadan bunları arttırıyorum. Basıyorum bunlara. Fullledim bir kere daha. Manyak kazanıyoruz ha şu an. İnanılmaz bir gelirimiz oldu. Ben şimdi kendime öyle bir hız basacağım ki bir de V I P'lik aldık biz az önce. Abi şu para kasma olayı ne kadar zevkli oyunlarda ya. Baksana milyar oldu gelirisi. <laughs> Milyar getiriyor artık bize. Yandaki adamlara falan bakalım, milyarmış onlar. Ha, onlar da zengin olmuş bile çoktan. Takipçiler hemen zengin olup beni zengin etti. Oyunu beğendim ha, ben bu oyunu bitirmeye oynarım. Basabildiğim kadar level basayım. Tamamdır abi. Biraz da şuna basalım. Bunların hepsini bir güçlendirelim. Ekonomik gücümüzü bir ortaya koyalım. Şimdi mesela yeniden doğuş yapacağım. Hız almam gerekiyor önce yapmak için. Hızım bak şu an oraya gitmek için bile çok yavaş. Ama öyle bir hız alacağız ki. Tamam, artık bir kere daha basalım. Yeniden doğuş yapabileceğiz. Yeniden doğuş yaptık. Sadece hız seviyemizi sıfırlıyormuş. Bir şey daha aldım. Oha. Abi neyi kaldıralım biliyor musun? Şunu kaldır. Evet, bununla yer değiştirdim bu ikisini. Abi bu kısımdakilerin levelini atlatamıyorsun. Buradakilerini atlatabiliyorsun. Çok garip bir bak bu ya. Abi tekrardan hız alalım. Ver abi. Bana bir şey vermeye çalışıyor takipçim. İsmini de Kayzer yapmış. <laughs> Takipçim be. Hemen gidelim o zaman. Kayzer'e, yani takipçimize teşekkür ediyoruz. Seviliyorsunuz. Ya her oyunda beni pro yapıyorsunuz ya. İnanılmaz bir ailemiz var gerçekten. Seviyorum sizleri. Hemen bunu da level basamasam da dursun şöyle. Bu da milyon ulaştı. Hepsi milyon ulaştı zaten. Şunu biraz level attıralım. Bunun leveli çok aşağılarda kaldı diğerlerine göre. Evet, yatırımın getirisini görüyorsunuz. Hayatta yatırım yapmak sizi zengin eder. Bunlara bastığım paralarla zengin oldum. Bu elimizdekileri de satabiliyoruz. Hemen hız alıp göstereyim size. altmış hız mı istiyordu? Öyle bir şey istiyordu. Hemen satalım elimizdekileri. Hepsini satmak istiyorum. Base'dekiler gidiyormuş bir de var ya. <laughs> Kahrolurduk. Bir tur daha şimdi. Rebirth atalım. Abi beni niye tsunami'ye uçuruyorsunuz? Durun yav. Ya durun yav. Meydan dayana kaldım. Meydan dayana kaldım. Ya koruma yok mu koruma ya? Tamam, hız aldım tekrardan. Tekrardan bir yeniden doğuş yaptım. üç x para kazanıyoruz artık. Ya ne kadar yeniden doğuş yapılıyorsa ben hepsini yapacağım bu bölümde. Kayzercim canım benim yapma. Yeniden doğuş yapabiliriz tekrardan. Bir tane daha yeniden doğuş bastım. Zaten şu an zenginiz. İstediğim kadar hız alabiliyorum. Baksana adamın hızına, uçtu gitti oraya. Bir tane daha yaptık. Oo, beş x para, on x para derken zaten zengin olduk. Bir tur daha yeniden doğuş yaptık. beş x yapalım şunu. Ya yapabildiğim kadar hız yapacağım birazdan. Şimdi bir tane daha yeniden doğuş yapalım. beş x yaptık. Bak şimdi kazanca. Oraya değil buraya bak. Aynen. Aynen. İnanılmaz yatırımlar. Ama onlar birbirlerine de vuruyor. Sadece ben değil ki. <laughs> Abi şimdi benim acilen yapmam gereken bir şey var. Üssü güncellemek. Aynen. Aynen. Üssü güncelle ya abi. Zengin üssü yapmayalım mı yani şimdi bizde bir tane? Bak zengin üssü yaptık şu an base'i. Kazandığımız paralarla inanılmaz bir zenginliğe ulaştık. Yeni yerler açtık yani kendimize. Yerler yetmeyecek çünkü çok fazla şey aldık. Son dört level kaldı. Bu videoda ben o base'i fullleyeceğim bu arada, bilginiz olsun. Hız alıp uçmak istiyorum. Onu da çok sabırsızlıkla bekliyorum şu anda. Birazcık para biriktirelim. Hız alalım. Biz zaten şimdi ileriye uçtuğumuz zaman biz bu üssü güncelleyecek parayı kazanacağız. Çünkü bunlar biriktirmiş olacaklar. Alabildiğim kadar hızı alacağım. Alabildiğim kadar hızı alıp uçuyorum. yüz kırk yedi milyar para ediyor muhtemelen bu. E, aynen öyle. Buradan hızlarımızı alıyoruz.
Ama yapma, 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 yapma. Yapma da alayım şu hızları. Tamam, gördünüz mü hızımızı? Ama yar <laughs> abi o kadar hızlandım ki duramadım bir an. Dur. Tabii şuradan paraları alalım bari. Bir tur daha hız basalım kendimize. Basamıyoruz şu anda. Evet, karşıya gidelim. Ha bak gördün mü? Bunlar artık yavaş geliyor. Bir de biz V I P'yiz abi. Yanlara girerim ki ben. Uç. Onlar benim base'de kalsınlar. V I P bölümlerine artık girebiliyoruz V I P olduğumuz için. Hop şöyle kendimizi buraya attık. Çok yavaş geliyor artık bana bunlar. Az önce buraya kadar gidememiştik biliyorsunuz. Artık her yere gidebiliyoruz. Gidemediğimiz bir yer kalmadı açıkçası. Aa, burada milyonluklar var ha. En uç nokta burası. Burası en uç nokta. Burada alıp kaçmanız gerekiyor artık. Aa bak altmış yedi aldım. Bir tane daha gizli bir şey alacağım. Aha vurdum. Koş. Koş, arkadan beni yakalayacak bir şey geliyor mu? Geliyor. Geliyor ama kenara falan sığınırız şimdi. Aynen. Kaçtım ki. Tamam, bundan sonra beni yakalayamazlar. Gördüğünüz üzere uça uça geldim base'ime, item getirdim. Şuradaki de paraları da toplayalım. Üstü güncelledik bir kere daha. Bir tane daha güncelleyeceğim şimdi. Bir tane daha güncelledim. İki güncelleme kaldı base için. Her yere yuva açtık zaten. Oyun bitti yani. Bildiğiniz bitti ha harbiden. Abi bunları buraya koyma. Bu tarafta bir bug mı var anlamadım ya. Bak şu tarafa koyduğun zaman sıkıntı olmuyor. Burada bak yükseltirsin. Orada bir bug oluyor, ben anlamadım. Hemen bunlara yükseltme paralarını verelim. Yani bunlar da bize kazandırsın artık. Şimdi biriktirdiğimiz parayla hız alacağız tekrardan tabi. Abi yeniden doğuş yapalım. Yeniden doğuş çakalım. Gördünüz mü? Mükemmel. Hem bir yandan rebirth atıyoruz. on kere rebirth atmışız. Bana ne kazandıracak sonraki rebirth? on birinci yeniden doğuş yaparsan diyor manyak para kazanırsın diyor. Evet, şu an gerçekten para kazanmamız fena artmış gördüğünüz üzere. Farklı sunucuya gireceğim şimdi. Ha, farklı sunucuya girelim. Burası biraz kudurdu çünkü gördüğünüz üzere. Oyunu oynayamamaya başladık belirli bir süre sonra. Ha, burası dolu zaten, tamam. Yukarı kattakileri de hemen alalım. Orayı da bayağı bir güncelledim ben. altmış yedi var ha dibimizde. Hemen onu alalım. Hız basalım. Kötü bir altmış yedi ya bu, almayacağım. İyi bir altmış yedi sanmıştım. Şimdi basabildiğim kadar hızla basacağım. Merak ediyorum. En fazla ne kadar uçabiliyor bu karakter? Trilyon istiyor bak o seviyeden sonra zaten artık. Ama ben yeniden doğuş atacağım bir kere daha. Evet, artık daha fazla kazanacaksın diyor. Bakalım. İyi kazandık. Abi şuraya yatırım yapalım ya. Şurası fakir kalmış. Bu sefer de buradakileri bir güncelleyelim. <laughs> Bu oyun beni gülme krizine sokacak. Çok bug'lı. Yani mesela buradakileri şu an artık level atlatamıyorum. Buradakileri atlatabiliyorum. Böyle bir bug'ı var şu an. Neyse, buradakiler level atlayamamışlardı. Hemen bunların levellerini atlatalım. Buna bayağı bastım. Güzel. Çok güzel oldu. Bu ne? Kozmik. Abicim eyvallah. Teşekkür ederiz. Aldığım brain rotları da koyayım şöyle ben. Takipçimin verdiğiyle beraber. Base'i birazdan fulleriz. Zaten iki tane kalmış. Hemen şuralara gittik mi bir level daha atlatabileceğiz. Bir level daha atlatalım. Base'lik bir sorunumuz kalmasın. Ha, şimdi oldu. bir trilyona istiyor sonraki güncelleme. O da şimdi kazanılacak. Bak izleyin. Zaten iki yüz milyar oldu bile. beş yüz milyarını yaptık. Bir beş yüz milyar sonra bir trilyon olacak. Evet, son base geliştirmemizi de yapacağım şimdi. Hatta yapalım. Ve base'imizi fullledik. Şu an base'lik hiçbir durumumuz kalmadı gerçekten. Artık son olarak şu yeniden doğuşları bir fulllemeye çalışalım diyorum. Oyunda kazanılabilecek her şeyi kazandık ya bu arada. Çok hızlı olmadı mı? İnanılmaz hızlı kazandık yani kazanabileceğimiz her şeyi. Bana takipçi bunu verdi, kürek.
Şöyle yukarıya koyalım onu da. Bunları biriktirebiliriz. Bana getiriyor herhalde o ileriden. Bir geliyor bir gidiyor çünkü. Tamam, buna bir level daha bastık. Max hız ne kadar yapılıyor? Çok merak ettim onu. Şuna bir tane daha basalım. İnanılmaz değerini arttırdık ha şunu. Şu çok fazla kazandırıyor artık bize. Hız alalım. Bu kadar hız yeterli olmayabilir ama ben çok yavaş ilerliyorum şu an fark ettiğiniz üzere. En azından bir hızlanalım. Evet, kendimi olabildiğince hızlandırıyorum. Tamam, bu hız yeterlidir para kazanmak için. Dur, alamadık bazılarını. Ha. Yeniden doğuş için gereken hıza bir iki tane daha basmamız lazım. Yeter mi? Bir tane daha bassak yetecek. Tamam. Hızı arttırmak için birazcık daha lazım. yedi yüz milyar istiyorlarmış. Artık hız ne kadar yükseliyor onu da bilmiyorum hani. Ne milyar değil trilyon istiyorlarmış. Ben yanlış görmüşüm. Tamam ama şu an benim artık rebirth atmam için yeterli bir hız seviyesine ulaştık. Rebirth'ümüzü attık. yüz altmış istiyor artık. Şöyle paraları toplayalım. Tung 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 sahuru da biraz şurada hemen levellersek mükemmel olur. Level arttırmak gerçekten de önemli. Çünkü bir süre sonra artık paranız katlanmaya başlıyor bu level sistemi ilerlediğinizde. Bak yanındaki Brainrot sağ olsun, hemen onu arttırdık böyle. yedi x para alacak şekilde hız arttıracağız biraz. Yeni karakterler de alabiliriz. Aa, takipçim veriyor sağ olsun. Umut Baba gel. Teşekkür ederim Umut Baba. Şu an hızımız güzel. Hazır bu taraftakiler şöyle level atlatılıyorken şuraya koyalım. Buradan kazanalım yavaş yavaş. Hızlı hızlı kazanalım. Ne yavaş yavaşı? Bu saatten sonra yavaşlık yok. Zenginiz. Bak şuraya bir kere daha bastım. Bak bir kere daha basacağım şimdi. Görüyor musun? İnanılmaz oldu. Şu an getirisi inanılmaz. İnanamıyorum. Bayağı zenginiz ha. Oyunun en zengin olmuş olabiliriz şu an. Bakalım buradaki adam da zenginmiş. Buraya bir nokta kırk beş trilyon istiyor. Bilerek şunu besleyebildiğim kadar besleyeceğim şu anda. Birisi benden çalabilir bu arada Robux verip. Öyle bir olay da var. Gıcıklık yapabilir. Tamamdır. Görüyor musun? İnanılmaz kazandırıyor. Kayzer geldi tekrardan. Celestal mı ne spawn olmuş? Allah Allah. Ben bir bakayım hemen o neymiş o. V I P yerine yetişemezdik. yüz otuz sekiz hız yeterli ya. Bak bayağı gidecek kadar yetiyor şu an. Gidebildiğim kadar gideyim. Hop. Son anda atladım. Oo, süper bir tsunami geldi arkasından. Abi koş. Bu bir. Koş, harikayız. Bunu bırak ya, çöpmüş bu. Baksana burada daha güzelleri var. Aha. İnanılmaz bir şey aldık şu anda. İnanılmaz. Job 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 sahur aldık. Abi göksel bir şey aldık ha. Normalde bu her zaman çıkmıyor. Baksana şu tsunami yakalayacağım yani. Hızıma baksana. E, hala geliyor arkadan. Geldik artık. Hop! Artık bir göksel karakterimiz var. Koy bakayım. Şimdi bunu full levelleyelim bir. Aldığımız paralarla. İnanılmaz kasıldık bir anda. Tamam. Manyak bir trilyoneriz. Şimdi bunun levelini arttıralım. Ha, buna basabildiğim kadar basacağım. Takipçiler bana hediye veriyorlar. Ama artık şu seksen kadar mesela para değil ama kırmamak için alıyorum. Bunlar birbirlerine vuruyorlar. Yeterli para yok diyor. Değeri de inanılmaz bir şey oldu. Bana vuracaksa çıkacağım bak ben bu sunucudan. Durmadan bana vuruyor ya gelip gelip. Oyun fena sarmıyor mu bu arada ya? Nerede la benim base'im? Lan benim base'im nerededir? Heh tamam, bug'a girdi dedim. Oyuna tekrardan mı başlıyoruz? Ne oluyor? Bu inanılmaz kazandırıyor bize şu anda. Biz artık Ee, yeniden doğuşumuzu fullleyebiliriz ya. Bakayım bir. Toplayalım bunları. Bir kere daha fullledik. Küçük bir şeyle fulleriz ya. Tamam, onu da hemen şuradan alalım tekrardan. Artık o kadar paramız var. Bir yükseltme yetti mi? Yetmedi. Bir tane daha istiyor. O kadar hızlıyım ki çok hızlı gide gide yetişemedim hiçbir yere. Yeniden doğuşumuzu yaptık. Takipçim bana hediye verdi. Teşekkür ederim takipçimize. Tamam, gelsinler. Baksınlar bizim base'imize bir. Şu an hızımız sıfırlanmış oldu yine. Şunu koyalım. Yeniden doğuş ne kadar oluyormuş çok merak ettim ya. Allah! Göksel. İyidir. Ver Memo'cum. Teşekkür ederim. Memo'nun verdiğini yükseltmek istiyorum. Şöyle yapalım. Yeterli para yoksa hemen kazanırız. Aa, quad trilyon kazandırıyor bu. Bana zaten kazandıran verdi. <laughs> Oha! Oha Memo ne yapıyorsun? Lan adam zaten kat trilyon falan yapmış bunları full. Memo sen ne yaptın Memo? Memo kaç saat oynadın sen bu oyunu ya? Memo'ya teşekkür ediyoruz. O zaman biz sürekli rebirth atabiliriz. Paramız yeterli olacak çünkü hepsi için. Abi Memo bana tüm karakterlerini falan verdi herhalde. Ben anlamadım. Ne yapıyor elinde ya? Bu kadar karakter tutar olamazsın yani normalde. Kat trilyonla falan artık hani level atlatılıyor. Aşağı düştü Memo gel. Memo gel. Bana veriyor diye kudurdu var ya. Aldım. Hız alacağım abi, bekleyin. Hız alacağım. Koş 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 koş. Hemen hız alalım. Arkamdan sapık gibi kovalıyor. <laughs> Hız aldım, hemen buraya koyalım. Biraz daha hız alalım. O gelene kadar hız alacağım. Bak beni yakalayamaz ki. Kabul ettim. Yani artık beni yakalayamıyor gerçekten. İnanılmaz bir hıza ulaşmışız. Hop Mustafa sen gelene kadar ben üçüncü kata çıkacağım şimdi. Abi uçuyor, çar uçuyor. Abi şöyle arkadan hemen base'ime çıkayım. Abi topla buradakileri. Çık yukarıya abi. Buradakiler zaten kat trilyon falan kazandırıyor. Bir tur daha hız hemen yapalım. Abi sonraki kat trilyon istiyor bak. Yeniden doğuş yaptım. Beni yakalayamaz şu an. Çabuk gel buraya, hız alalım. Fake. Çalım. Messi gibiyim ben şu an. Pap pap dövelim. Hadi Tsunami'ye gitsin. <laughs> Tsunami'ye gitti. Şimdi var ya kudurtuyoruz onu. Çabuk gelmiyor, çabuk ver. Oha bir trilyon. Abi verdiklerinin hepsini yukarıya koyacağım şimdi. Yukarıya normal çıkamıyor ki çar. Abi yukarıya normal ilerleyemiyorum. Abi çok yavaş ilerlemem lazım. İnanılmaz hızlıyız. Tamamdır. Flash gibiyiz. Paramı harcayamıyorum bile düzgünce. Yeniden doğuş yapabiliriz. Yaptık. Hemen hız basalım. Aha Tsunami de yok etti onu. Bir kat trilyon nasıl bir şey acaba ya? Şimdi bir kat trilyon nasılmış göreceğiz. Evet, bir kat trilyon böyleymiş. Ver abi yukarı gelmişken. Hemen aşağı zıpladım. Bir de arkamızdan geliyor durmadan ya. Abi hıza basalım. Beni koruyor zaten Memo sağ olsun. Hemen buradan ayakkabıyla hız alalım tekrardan. Ne kadar alabildiğimize çok merak ediyorum bu hızı. Kaç kere daha hız alalım ya? dokuz buçuk on, on x yapalım bak onu. Hedefimiz o olsun. Abi hemen şuradan paraları topla. Bunu da koyduk. Abi inanılmaz ya. Sapık gibi sadece beni yok etmek üzerine geliyor. Şimdi artık sunucudan çıkalım, yeni bir sunucuya girelim. Hemen sonraki rebirth atalım ama rahat bir şekilde atacağız. Çünkü kimse bize vurmaya çalışmayacak bu sefer. Bak yine bir takipçi geldi ve hemen verdi ya bir şeyi. Tamamdır, şu anda tekrardan rebirth atabiliyoruz. Sonraki on x olacak. Şöyle on x oluyor. on sekizinci yeniden doğuş. Daha kaç kere doğalım. Memo sağ olsun bana hazır zaten kendisinin level atlattığı karakterlerden verdiği için hepsini tamamladık sayılır. Ben girdim her oyunu bitiriyorum. Abi yürüyerek karşı base'e gittim ya. Bak uçuyoruz.
Sağlam uçuyoruz. Bir kat trilyon yapacağım. Aynen. Abi dur, yanlışlıkla uçtuk oraya. Heh. Bir kat trilyon. Yeniden doğuş atabiliyor muyuz? Atmamız az kalmış. Kaç istiyor buraya şimdi? Şöyle şunlardan bassak biraz. Evet, dokuz lazım. dokuz için de bunu almak zorundayız. yedi kat trilyon. Hızımız inanılmaz. Bak size test. Karakter gitti ya, dur. O kadar hızlıyız ki. Bak göstereyim size, görüyorsunuz mu? Daha tam görmediniz tabi. Şimdi görün. Bak şuradaki V I P'ye ucundan gireriz diyecektim. Abi dur aman. İnanılmaz hızlıyız. Şuradaki V I P'ye gireriz. Şuradaki V I P'ye giremeyiz. Aşağıya gireriz. Şuradakine gireriz. En, en sona kadar ulaştım. Bakın. Ne var mesela burada güzel olan? Alalım bir tane bir şey. Şu özgürlük heykelinden hiç yok bizde. Bir tane istiyorum. Amerika'ymış bu. Şu da Amerika. Tamam, şimdi geri kaçalım bak. Hızımıza bak, hızımıza. Yakalar mı o kırmızı bizi? Yakalayamaz. Yani bu hızda geliyorsa gelmesin zaten. Evet, yakalayamadı. Şimdi topladığımız paralara bakın. Yukarıda bizim çok fena kazandıran var. Alessio herhalde. Alessio'yu Memo bayağı beslemiş. Biz de besleyebiliriz ha bu arada. Ama altmış altı kat trilyon falan istiyor artık Alessio için. Yer kalmadı yani. Mustafa Roblox ne yapıyorsun Mustafa Roblox? Mustafa Roblox bana vurmaya gelmedin inşallah. Abi en azından şunu bir on x para yapalım şimdi. Alessio taşıyor burayı. Bir kat trilyon da arttırabiliriz aslında bunu. En sona kadar giderim bak. Fake. Abi ben neler yapıyorum. Uç uç uç, V I P'ye gir. Gel V I P'ye girelim. Çok hızlı değiller ya. Hani biz hızlıyız yani artık bayağı. Şuraya girdim. Buraya girdim. Ve istediğim her şeyi alabilirim şu anda. Bakalım neler var. Yani çok inanılmaz güzel bir şey yok ya bu arada. Şu alınabilir. Aura çiftliği. Bak kaçalım bakalım bizi yakalayabilecek. Bizi yakalayabileceğini zannetmiyorum. Kaçalım. Abi biz oyunu bitirmişiz ki zaten. Şurada baksana, bizi yakalayamıyor. Biz yakalayacağız yani dalgalar utanmasak. Aha bana <laughs> ejderha falan getirmişler. Eyvallah. Kozmik güzel oluyormuş. Abi Memo ne yaptın Memo? Memo şov yaptı yine. Aşağı taraftaki o zaman değersizleri artık kaldırabiliriz. Çünkü Memo'nun falan verdiğini görüyorsunuz. Abi oyuna başladığımızda şuna biz iyi diyorduk, şu yüz yirmi K'la. Kötü de değildi. Ama artık iyi de değil. Abi uçuyordum yine oraya yanlışlıkla. yedi otuz üç istiyor. Hemen şuradan yedi otuz üçü yapıverelim. Aa Memo. Memo yine bizi gördü. Memo abimiz be. Şunu şuraya koyalım. Tamam, ayakkabıyı şimdi arttıralım. İnanılmaz, bu daha da gittikçe gidiyor ama şu anda on x'e kadar arttırmış olduk bununla beraber. Yine bir şey aldım ben. Al, ne bulduysam alıyorum. Oha, helal olsun Memo'ya. İnanılmaz bir dönüşüm geçirdi base. Şöyle değiştirelim bununla da bunu. Artık hani koyacak bir şey kalmadı. Base her yeri güçlendirdik. Evet, Musti yine bana vurmaya çalışıyor, klasik. Yukarıda Alessio var bir tane. O Alessio'nun yanına gidince burası zaten Şampiyonlar Ligi, kat trilyonlara çıkıyor para. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Gerçekten oyun fena bağımlılık yaptı. Nasıl bu kadar süreye gitti bilmiyorum. Çok hızlı gitti. Devamını istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenirseniz bunun devamını çekeceğim. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.